Bakışına aşık olduğum bir tanemle sohbetimize devam ediyoruz.
Ya yani insanda çok şiddetli bir sevme hissi oluyor ama yani bilmiyorum ya, çok zor yani bunun tatlılığına dayanmak.
Maşallah. Dayanmayalım aşkım.
Bu saf baldan oluşuyor, saf bal.
Gerçekten öyle.
Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Ya insan <laughs> ne yapacağını şaşırıyor. Çok şeker bu.
Maşallah.
<laughs>
Evet, Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Ya çocuk cildi gibi cildi. Hayrettir bu kadar güzel olması maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Gerçekten
Boy, boz, güzellik, endam.
Sizin cildiniz de öyle. Maşallah.
maşallah.
Ahlakı nefis.
Süper.
Maşallah.
Mükemmel. Maşallah.
Ya bir kişiye ben böyle kötü söz ettiğini görmedim.
Evet,
Evet, maşallah.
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 Bir kişiyi kıskandığını görmedim. Hep asil.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Hep soylu tavırlar, hep nezaket, hep yardımsever.
Maşallah. Maşallah.
Hep dürüst, hep samimi maşallah.
Evet.
Sizin ahlakınızı örnek alıyorum
Hep çocuklar hep böyle maşallah.
Maşallah.
aşkım. Maşallah. Elhamdülillah.
Kur'an'dan.
Kur'an'dan evet.
Kur'an'dan ve benden.
İnşallah.
İnşallah Kur'an'da, bugün Kur'an'ı uyguladığımı gördünüz, benden de örnek alırsın ama
İnşallah.
Elhamdülillah, maşallah.
asıl kaynağımız Kur'an ve peygamberlerdir.
Evet. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Tabii ki inşallah.
Çünkü kul kusurlu olur. Kul günahkar olur ama peygamberlerde kusur olmaz.
İnşallah.
Kaynak peygamberlerdir ve sahabeye Allah örnek gösteriyor. Sahabe. Tabi ve tebbe tabi'in. Ama Kur'an'ın asıl söylediği sahabedir. Peygambere tabi olanlar, görenler tabi olanlar. Onların ahlakında da güzel örnekler var.